Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere makarna börek tarifi vereceğim. Hazırlaması son derece kolay ve pratik. Kahvaltılarınıza, sahur sofralarınıza, Ramazan'a yakışır harika bir börek hazırlayacağız. Evet, makarna börek nasıl hazırlanır gelin hep birlikte öğrenelim arkadaşlar. Burada benim çubuk makarnalarım var. Bunları ben ortadan ikiye kırarak pişireceğim. Normal makarna haşlar gibi haşlayacağım arkadaşlar. Tencereyi ocağa koydum. Su içine bir miktar su koydum. Yarıyı geçecek kadar. Kaynadığı zaman üzerine göz ayarı tuz ilave ediyorum. Ve makarnaları şöyle ortadan kıracağım ve pişireceğim. Evet, bugün makarna börek hazırlıyoruz. Evet, tavada pişireceğiz makarna böreği arkadaşlar. Çok kolay ve pratik olacak. İlk aşamada makarnaları haşlıyoruz. Piştiği zaman ocağı kapatacağım ve suyunu soğuk suda, suyun altında süzeceğim arkadaşlar. Evet, ocağı kapatıyorum ve soğuk suyun altında süzeceğim. Şimdi sosunu hazırlamaya geçtik. iki adet yumurtamız var. Kabımın içine iki adet yumurtayı kırıyorum. Üzerine bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, şöyle göz ayarı tuz. Tuz isteğe bağlı, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Çırpıcı ile şöyle güzelce çırpıyoruz. Makarnamızı süzmüştük. Soğudu makarnamız ve üzerine hazırlamış olduğumuz sosu döküyoruz. İyice karıştıralım, birbirine geçsin sosumuz. Tavamı yağladım arkadaşlar. Üzerine pişirmiş olduğum makarnadan döküyorum. Şöyle göz ayarı döktüm. Üzerine rendelemiş olduğum peynirden ilave ediyorum. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz ama kaşar kullanırsanız makarnayı çok kolay tutacaktır arkadaşlar. Birazcık da maydanoz serpiyorum. İsteğe bağlıdır. İstemezseniz kullanmayabilirsiniz. Üzerine tekrar haşlamış olduğum makarnalardan döküyorum. Şöyle ocağa koydum tavamı. Yavaş yavaş döndüre döndüre kızartacağım. Üzerine bir miktar şöyle yağ bırakıyorum.
Kızarana kadar çevire çevire alt kısmı kızartacağız. Üzerine de bir kapak kapatıyorum ki kızardığı zaman alt üst çevireceğiz. Evet, bir tarafını kızarttım arkadaşlar. Şimdi çevirme işlemine geldi. Bu aşamada dikkatli olmak gerek. Ellerimizi yakmamamız lazım. Evet, ters çevirerek tavamızı, böreği çeviriyoruz. Tekrar tavama koyuyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde pişireceğim arkadaşlar. Ve kızardığı zaman servis tabağına alacağım. Evet, bugün makarna börek yapıyoruz. Çok lezzetli, çok harika bir börek oluyor. Hazırlaması son derece kolay ve basit. Dediğim gibi Ramazan ayında da çok tükete-, tüketebileceğiniz bir börek. İftarda tüketebilirsiniz, sahurda tüketebilirsiniz. Evet, böreği servis tabağına çıkardım arkadaşlar. Diğer tarafını da kızarttım. Umarım sizler için hazırlamış olduğum makarna börek tarifimi beğenmişsinizdir. Şöyle üzerine birkaç parça da nane koyarak servis yapıyorum. Dilimlemeyeceğim arkadaşlar. Oruçlu olduğumuz için servis aşamasını yapmayacağım. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Daha birçok yeni ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.